Allah rahmet eylesin. Bak yanında bu arkadaşa bir şey yok. Az öte yanında ölmüş. Bunda bir şey yok. Bu ölmüş. Bunda bir şey yok. Şu saksıdakilerin yarısı ölmüş. Yoldum attım. Evet, evet. Bunun dalları gitmiş. Şunun kökü kaldı. Kocamandı, çiçek açmıştı. Az daha domates vereceğiydi. Rahmetli oldu. Aş. Bunda bir şey yok. Şu köşedeki gitmiş. Kapı tarafındakinde bir şey yok. Şu taraftaki ölmüş. Marullar maşallah. Marullara bir şey olmuyor maşallah. Marullar güzel. Yeni domatesler ektim küçük küçük. Onlara da bir şey olmamış. Olmuş. Bir iki tane onlardan da ölmüş. Allah rahmet eylesin. Evet arkadaşlar. Çileklerim de kızarmış. Kızarmaya başlamış. Evet. Çilek, en iyisi çilek serası yapacağız. Ne soğuk vurar, ne kar, ne yağmur. Sula sula ye. Evet. Çileklerim güzel. Dipteki yerdekiler de çiçekli. Domatesleri ipe bağlayacakmış benim beyefendi ama kelleleri uçtu gitti. Bu gitmiş. Allah rahmet eylesin. Bunda bir şey yok. Salatalıklar iyi. Bunlar da kavunlar. Kavunlar da iyi. Salatalıklar tam bitmemiş. Şurada bir şey kesmiş, almış, dibine çekmiş, öldürmüş. Evet, kökü çıktı. Evet, neredesin kurt? Ben seni yerim kurt. Kurt gibi bir şey var. Yiyor bunları.
Tırtıl tırtıl. Evet, buralarda yeter onlar bana. Onları yemezse. Fesleğen ektim. Bir tane tohum bile bitmedi. Sahte tohum satıyorlar. Fesleğen, reyhan ektim kenarlara. Bir tane bile bitmedi. Çilekler boncuk boncuk. Çilek veriyor. Kavunlar bitti. Evet, bunları yeni diktim daha susamışlar. Su vermem gerekiyor. Şuradan iki tanesi sizlere ömür. Seranın içinde bile soğuk vurmuş. Arkadaşlar, bu Kastamonu Daday ilçesi bu kadar soğuk, kötü, iklimi dengesiz. Terk edeceğim burayı, Antalya'ya gideceğim. Ya da meyve sebze ekmeyeceğim. Meyve hiç olmuyor. Meyveleri vurdu zaten.